Uyuma, mazlumlara göz yumma. Kürt halkı uyuma, mazlumlara göz yumma.
Gelê me yê Ceyhanê, gelê me yê Kurd, wek hûn dizanin şeşê mehê.
Rojava'da sadece bir toprak parçası değil. Herkes bunu iyi bilsin ki Rojava umuttur, Rojava direniştir, Rojava halkı yalnız değildir. Suriye'de Kürt halkının Suriye'de ağır bedeller ödeyerek elde ettikleri kazanımlar meşrudur ve korunmalıdır. Suriye'de yaşayan tüm halkların eşitlik ve özgürlük temelinde ortak bir yaşam kurabilmesinin güvencesidir. Bu girişimler silahlı çete grupları eliyle bu iradeyi tasfiye etmeye dönük bir girişim, bölgeyi daha derin bir iktidarsızlığı ve şiddet sarmalına sürmektedir. Bizler Adana'da oturan Demokratik Kurumlar Platformu olarak savaşa, işgale, cihatçı şiddete ve halklar arasındaki düşmanlık üreten tüm politikalara karşı barışı savunuyoruz. Değerli halkımız gibi bu coğrafyada eşit temelde özgürce yaşamak istiyor. İnsanlar ölüyor, çocuklar ölüyor. Bu katliamlara dur deyin. Bir kez daha bu katliamları gerçekleştirenleri, bu katliama destek verenleri buradan lanetliyoruz ve biz Değerli halkımız.